Şöyle bir tane mini ses bombası mevcut. Cihazın tabii ki çalışmadığı şikayeti var. Şarja takıyorsunuz, kırmızıdan direkt maviye dönüyor ve batarya dolmuyor. Muhtemel problemimiz nedir? Bataryası bozuktur. Peki bu cihaz nasıl açılacak? Üstten mi, alttan mı? Şimdi bu arada iki farklı plastik var. Biri plexi, biri normal plastik. Yoksa hoparlör kısmından mı? Ben şuradaki üstteki plastik kısmından hafif bir kastırmayı deneyeceğim. Şurada küçük bir boşluk var. Şuraya tornavidayı takıyorum. İlk ihtimalimiz ve direkt açıldı. Şanslıyız. İçinde gördüğünüz gibi 3.7 voltluk tahmini olarak 250 miliamperlik bir tane batarya mevcut. Batarya da şişmiş durumda. Problemimiz doğru. Şimdi bu bataryanın yenisini montajlayacağız. Artı eksi diye belirtmişler bataryanın. Yeni bataryamız geldi. Ölçüler birebir aynı. Kırmızı karttaki B artıya, siyah karttaki B eksiye. Pilin arkasında çift taraflı yapışkanlı bant var. Pili yerine iyice oturtuyorum. Daha sonra kabloları içeriye doğru bükerek üst kapağı bastırarak kapatıyorum. Orijinalinde zaten pilin arka tarafında çift taraflı bant da çıkmamıştı. Dengelemeleri sağlıyorum. Bastırıyorum ve işlemlerimi sonlandırıyorum. Şimdi pili dolduracağız. Bir deneyeceğiz. Bakalım cihaz çalışacak mı? Yaklaşık 5 dakika boyunca şarjda tuttum. Işığımız gördüğünüz gibi kırmızı yandı. Bekliyorum, maviye dönüş yok. Cihaz açıyorum. Cihaz çalışıyor. Cihazı test ediyorum. Cihaz çalışıyor. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.